Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlere PES iki bin on beş V bir yamasının nasıl kurulduğunu ve indirildiğini göstereceğim. İlk baş internetimize giriyoruz. Herkesin tabi bildiği kadarıyla. Şuraya hemen bir Google'a girelim baştan da bir Allah'ın izniyle. Ondan sonra her şey hallolur. Google'a girdik. Google'dayız. Şuraya Türkçe spiker yazıyoruz. Bakın şurada Türkçe spiker var ama buraya gelip zaman harcayacağınızda şurada PES exTRem on beş V bir indir yazıyor zaten. Şuraya basarsanız rahatlıkla girersiniz herhalde. Ben oraya basıyorum. Aşağı doğru ilerliyoruz. Yani tabi buraya gelip, e, böyle bin tane falan video çekmişiktir herhalde. Gelmişlerdir falan. Çok yorum attılar. Burada nerede diyorlar bazıları. O yüzden göstereyim. Aşağı doğru geliyoruz. Oyununuz orijinal ise bunu, yani C D'den falansa bunu atın. Ters olmasın yani, hiçbir şey olmasın. Turbulent ya da Zippyshare size hangisi iyiyse onu kullanın. Ama oyunuzu internetten veya işte MediaGet, uTorrent gibi yerlerden indirdiyseniz o yani oyununuz orijinal değilse bunu. Ben Zippyshare'ı öneriyorum her yerde ama siz Turbulent'te kullanabilirsiniz yani bağımınıza göre. Her neyse, bunları teker part part indiriyorsunuz, partların hepsini. Ee, mesela burada ve part bir indirdiyseniz buradan part iki indirirseniz eşleşiyor, sorun yok onlarda. O yüzden, e, mesela buraya indir, buraya başladınız, üç tane yaptınız, sevmediniz burayı, buraya geçtiniz, dördüncüye burada devam edebilirsiniz. Ee, ben şimdi size nasıl kurulacağını göstereyim, indireceğini gösterdik. Ee, şuraya karşıdan yüklemeleri biliyorsunuzdur herhalde. Şurada, şuraya gelecek, şuradan hepsini alıp, e, birden on dörde kadar, e, buraya yeni bir klasör açıyorsunuz. Ben açtım PES iki bin on beş exTRem V bir diye. Bunun içine atıyorsunuz. Sonra part biri çıkartıyorsunuz. Bakın şöyle içine giriyorsunuz. Dizine çıkartıp çıkartıyorsunuz. Sonra şunu açıyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz bunu. Yani bak şurada şunu. Sonra sağ en alt sağ köşede dolduktan sonra süreler çalıştırılıyor. Çalıştırıyorsunuz, oluyor. Orada bir arayüz geliyor falan, oralara bakıyorsunuz. Eğer olmazsa buradan girince de oluyor. Zaten masa üstüne gelmiştir herhalde. Ee, abone olmayı unutmayınız. Ee, X Gamers'tan bugünlük bu kadar. Ee, dev-, oyunlarımız gelecek. Euro Truck gibi, Call of Duty gibi bir sürü oyunumuz var daha. Telefon, mobil oyunlardan da var, Fun Phrase falan. İnşallah yakın zamanda onları da bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi